Getir döndürüyorum. Ay düştü. Hazır mısın?
He.
Al hadi sen de al. Savaşçını eline al. Şu savaşçını al. Oo. Oh.
Anne.
Ay durdu ama. Sen kazandın ya.
Anne. Anne.
Oo. Oh. <laughs> Getir. Ben döndürebilirim. Getir. Oo. Aa, ben durdurdum. <laughs> Ne hemen küsüyorsun? Ben durdurdum ama. Hadi bir daha çevirelim. Ama bir daha çevirelim, tamam mı? Hadi bakalım. Oo. Ay çeviremedim, dur. Wow. <laughs> Ya sen kazandın bu kez Bera ya. <laughs> Hadi yine çeviriyorum. <laughs> Ama yine sen kazandın. <laughs> Bir daha çevireceğim, bekle.
Anne.
Bu kez benim savaşçım kazanacak, tamam mı?
Anne. Anne. Ah.
Değişelim mi savaşçıları?
He.
Bera ile savaşçılarımızı değiştik değil mi?
Anne.
Çeviriyorum. Bu. Aa! <laughs> Ama olmuyor ya. Benim kazanmam lazım biraz. Ver hadi oyuncağı, ver şuradan.
Annem.
Gel anneciğim. Hı. Oo! <laughs> Ya ama yine sen kazandın. <laughs> Yine mi değiştik savaşçıları?
He.
Tamam, getir bakalım. Şu ayağını çek. Hı. Başlıyorum. Hayır, şu ayağını şöyle yap. Heh. Aa, ya ama yine sen kazanıyorsun ya. Ama olmaz, bu kez ben kazanacağım. Bir kere benim savaşçım çok güçsüz çıktı. Bak öldü gitti. Bunu atıyorum. Ben yeni bir savaşçı aldım.
Anne.
Benim savaşçım daha iyi. <laughs> Hadi çevirelim de görelim kiminki daha iyiymiş. Ama olmadı. Hep sen kazanıyorsun. Ver, bir daha çevireceğim. Getir bakalım. Ver.
Ama hep sen kazanıyorsun. Ben oynamayacağım bir daha.
Baba.
Getir çabuk. Getir bir daha çevireyim. Savaşçını mı değiştiriyorsun? Hadi seç şuradan savaşçı seç. Hangisi? Hangisi? Hadi seç de savaşalım Bera. Çeviriyorum. Hazır mısın Bera? Mavi mi seçtin?
Anne, anne. Hadi.
Hayır, ben kazanacağım. Ya ama sen mızıkçılık yapıyorsun. <laughs> Ama sen mızıkçılık yaptın yine.
Baba.
Yine çeviriyorum. Getir. Getir bakalım savaşçını. Ama yine sen kazandın. Bir daha çeviriyorum. Bu son oynuyoruz. Dur dönmedi. Dur döndüremedim. Çekil. Aa, ben kazandım. <laughs> Ben kazandım bu kez. <laughs> Görüşürüz. Ben kazandım. Açalım mı toy box'unu? Getir. Bu da yeşil toy box'muş. Açalım. Nereden açacaktık Bera?
Baba.
Nereden açacağız?
Baba.
Bakayım. Heh, bak şurada çizgisi vardı ya bak. Heh. Aç şuradan hadi aç. Hı, aç aç aç. Onu da açalım. Bak getir onu da şöyle yap. Ha, ay açtın. <gasps> Ne çıktı?
Baba ne?
Dökülür ama dur. Bak Bera bu kez kız çıktı bak. Onu da şöyle yap bak. Gördün mü?
Anne. Anne.
Bera bak bu da değişiyor bak.
Anne.
Yiyecek mi şekerini? Yiyecek misin? Sonra da oyuncağına bakalım tamam mı?
Anne baba.
Al anneciğim bak açtım.
Hey.
<laughs> Oyuncağına da bakalım mı? Oo, ne çıkmış içinden? Aç bakayım Bera. Bera ne çıktı? Elini getir. Hop. Aa Bera tencere çıkmış. <laughs> Bundan yemek yap tamam mı?
Bak çok güzel.
Ne?
Bak çok güzel. Bundan yemek yapalım evde, tamam mı?
Hı.
<laughs> Düştü. Geri bunun içine koyalım mı? Ne yaptın diğerini? Diğer beyaz nerede? Şunu diğer kapağını ne yaptın anneciğim?
Ne?
Oyuncaklarını geri içine koyalım da kapatalım. Wow! Açalım mı toy box'unu? Getir. Bu da yeşil toy box'muş. Açalım. Nereden açacaktık Bera?
Baba.
Nereden açacağız?
Baba.
Bakayım. Heh, bak şurada çizgisi vardı ya bak.
Hı.
Heh. Aç şuradan hadi aç. Hı, aç aç aç. Onu da açalım. Bak getir onu da şöyle yap. Ha, ay açtın. <gasps> Ne çıktı?
Baba ne?
Dökülür ama dur. Bak Bera bu kez kız çıktı bak. Onu da şöyle yap bak. Gördün mü?
Anne. Anne.
Bera bak bu da değişiyor bak.
Anne.
Yiyecek mi şekerini? Yiyecek misin?
He.
Sonra da oyuncağına bakalım, tamam mı?
Anne baba.
Al anneciğim bak açtım.
Hey.
<laughs> Oyuncağına da bakalım mı?
Hmm.
Oo, ne çıkmış içinde? Aç bakayım Bera. Bera ne çıktı? Elini getir.
Hı?
Hop. Aa Bera tencere çıkmış. <laughs> Bundan yemek yap, tamam mı?
Hı.
Bak çok güzel.
Ne?
Bak çok güzel. Bundan yemek yapalım evde, tamam mı?
Hı.
<laughs> Düştü. Geri bunun içine koyalım mı? Ne yaptın diğerini? Diğer beyaz nerede? Şunu diğer kapağını ne yaptın anneciğim?
Ne?
Oyuncaklarını geri içine koyalım da kapatalım.